Bütün Kuvayi Milliyeciler Mustafa Kemal ortada yokken Anadolu'da zuhur eden Kuvayi Milliyecilerin menşei eşkıyalıktır. Demirci Mehmet Efe de böyledir. Yörük Ali Efe de böyledir. Hepsi böyledir. Ben Yörük Ali'nin oğlundan dinledim. Onun da adı Yörük Ali'ydi. Babasının adıyla yaşardı. Anadolu Gazetesi'nde yazardı. Ben dağda eşkıyaydım demiş babası. Bir yörük kızı beni mücahit yaptı. Nasıl oldu baba demiş. Bir gün dağda eşkıya gezerken bir suyun başına geldim, bir yörük kızı oradan su alıyor. Bekledim. Kabı doldu, taşıyor, çekilmiyor. Öksürdüm. Benim fark etmedi diye. Hayır. Bekledim. Kımıldamadı. Mecbur kaldım, dedim ki, ey hatun kişi, ne zamandan beri hatunlar böyle suyun başını keser de er kişilere nöbeti bırakmaz? Kız ışımla geriye döndü. Elini alnına götürdü. Ay sen erkek misin dedi. Kız sen nasıl bu sözü söylersin? Ben eşkıyayım. Yoktan yere adam vururum. Sen erkeksin de Yunan gavuru gelmiş. Irzımıza tecavüz ederken bu dağlarda işin ne dedi. Utandım. Topladım kızanlarımı. Eşkıyalık bitti. Biz artık ne yaparsak Yunan'a karşı yapacağız dedim. Benim milli kahraman o yörük kızının bu sözü yaptı diyor.